Muhtasar Hayatüs Sahabe Muhammed Yusuf Kandehlevi. Musab bin Ümeyr'in Useyd bin Hudeyr'i daveti. İbn-i İshak anlatıyor. Es'ad bin Zürare ve Musab bin Ümeyr, Abd-i Eşhel ve Zafer oğullarının yurduna gitmek üzere yola çıktılar. Sa'd bin Muaz, Es'ad bin Zürare'nin teyze oğlu idi. Merak kuyusu denilen yerde Zafer oğullarının bahçelerinden birine girdiler ve orada oturdular. Müslümanlar etrafına toplandılar. Abd-i Eşhel oğullarında o gün Sa'd bin Muaz ve Useyd bin Hudayr başkandılar ve her ikisi de müşrikti. Bu hadiseyi duyunca Sa'd, Useyd'e, "Babası ölesi, ne duruyorsun? Bizim zayıflarımızı aldatmak için yurdumuza gelen şu iki adamın yanına git. Onları azarla ve bizim yurdumuza gelmekten men et. Esad bin Zürare akrabam olmasaydı bu işi sana bırakmazdım. O teyzemin oğludur, ona çıkışamam," dedi. Useyd bin Hudayr mızrağını aldı ve onlara doğru yürüdü. Esad bin Zürare onu görünce Musab'a, "Şu gelen kavminin efendisidir, sana geliyor, ona karşı doğru ol," dedi. Musab radıyallahu anh, "Oturursa konuşurum," dedi. Useyd kötü şeyler söyleyerek başlarına dikildi ve "Buraya niçin geldiniz? Zayıflarımızı kandırmak için mi? Yaşamak istiyorsanız çekip gidin," dedi. Musab radıyallahu anh, "Oturup dinleyeceksen sana söyleyeceklerimiz var. Sen akıl sahibi bir insansın. Beğenirsen kabul edersin. Hoşlanmazsan uzak durursun," dedi. Üseyd, "Doğru söylüyorsun," dedi. Sonra mızrağını dikti. Yanlarına oturdu. Musab ona İslam'ı anlattı ve Kur'an okudu. Kendilerinden nakledilen rivayete göre Esad ve Musab şöyle diyorlar: Yemin olsun ki Üseyd daha konuşmadan yüzündeki parlaklık ve yumuşaklıktan İslam'ı kabul edeceğini anlamıştık. Üseyd, "Bu ne güzel, ne iyi, bu dine girmek istediğinizde ne yapıyorsunuz?" dedi. Yıkanır, temizlenirsin, elbiseni de temizlersin. Sonra kelime-i şehadet getirirsin, daha sonra da namaz kılarsın, dediler. Üseyd de kalktı, gusül abdesti aldı.
Elbiselerini temizledi, kelimeyi şehadet getirdi, iki rekat namaz kıldı ve benden sonra bir adam var ki eğer size tabi olursa kavminden hiç kimse ondan ayrılmaz. Size şimdi onu göndereceğim. O da Sa'd bin Muaz'dır, dedi.